Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere ay boyunca, hatta son zamanlarda çok severek kullandığım ürünleri anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. 2 haftadır YouTube'da yoktum. Malum bahar geçişi, hastalık dönemi, Volkan, ben hastalıklarla uğraşıyorduk. O yüzden video çekecek halim de yoktu. Zaten konuşabilecek bir sesim de yoktu. Alerjik durumlardan dolayı sesim de kısılmıştı. Çok konuşamıyordum. Instagram'dan takip edenlere durum güncellemesi yapmıştım. Ve kaldığımız yerden videolara devam ediyorum. Saç bakımıyla başlayalım çünkü zaten sadece bir tane ürün var, hemen bitecek. Geçtiğimiz aylarda deneyip kullanmaya başladım. Bu bahar geçişlerinde benim saçlarım çok fazla kurumaya başlıyor. Kolay tarama misti, hatta bir saç misti. Yani çok hafif bir koku veriyor. Alerjikseniz eğer, sizin alerjinizi tetikleyen yoğunlukta bir koku değil ama saçınız tertemiz, mis gibi, sanki yeni yıkanmışsınız gibi kokuyor. Çiçeksi bir koku. Çift fazlı bir ürün bu mist. Saçlarınıza ıslak ya da kuruyken uyguluyorsunuz. Kolay taranmasını sağlıyor aynı zamanda. Ürünün içeriği çok hoşuma gitmişti. Keratinden tutun da betain, pantenole kadar nem veren, saçı nemli tutan, sağlıklı, parlak gösteren ve dolayısıyla kolay taranmasını sağlayan, mesela düğüm oluyorsa saçlarını, saçın düzlüğüne ya da kıvırcıklığına bir zarar vermiyor. Ekstra düzleştirmiyor ya da dalgalandırmıyor. Öyle bir ürün değil. Güzel kokmasını sağlıyor. Kolay taranmasını sağlıyor. Sonrasında durulamıyorsunuz tabii ki. İhtiyaç olunca her durumda kullanabiliyorsunuz. Spor çantama da koymaya başladım. Çünkü bazen eve gelmeden güne devam edeceksem eğer saçlarıma bir mist geçiyorum biliyorsunuz. Body Shop'u çok severek kullanıyordum. Bunun içeriği birazcık daha hoşuma gittiği için bu aralar bunu deniyorum. Bu kadar da kullandım zaten. Kullanmadan önce güzel bir şekilde çalkalıyorsunuz. Diplere gelmeden boy ve uca uyguluyorsunuz ve sonrasında tarıyorsunuz. İnanılmaz kolay taranıyor. Kokusu beni hiç rahatsız etmedi. Özellikle şu alerjik dönemlerde kesinlikle alerjimi tetikleyip başımı ağrıtmadı. Şimdi bir ürün daha göstereceğim. Vücut bakımı olarak düşünebiliriz ama aslında ihtiyaç olduğunuz her bölgeye kullanabiliyorsunuz. L'Occitane markasının Remedy diye şöyle bir ürünü var. Balm kıvamında, öyle elinize sürüp hayatınıza devam edebileceğiniz bir nemlendirici değil. Yani bir çay bardağı kupa tuttuğunuzda elinizden kayar düşer. Balm kıvamında azıcık kullanıyorsunuz. İşte burun kenarlarını silmekten hasar mı gördü? Tırnak etleriniz fena halde mi? Benim gibi spor yaparken avuç içleriniz parçalanmaya, nasırlaşmaya mı başlıyor? Ellerime uyguluyorum. Sonrasında o nasır görüntü olmadan içindeki deforme olmuş kısmı tamamen toparlıyor. Tırnak etlerime kullanıyorum. Ayak parmaklarıma, topuklarıma, her yere kullanıyorum ki uzun süredir kullanıyorum. Bu kadar gitti. Çünkü azıcık kullanıyorsunuz. Çok yoğun bir ürün. Elim ayağım gibi bir şey. Tırnak etlerim çok kötü görünüyorsa ki bakın daha videoya başlamadan önce tırnaklarımı kestim, etlerimi ittim ve sonrasında bunu uyguladım. Tertemiz gösteriyor. İhtiyaç duyulan Her sert bölgeyi kendine getirmek için kullanılabilecek bir ürün. Yine benim içerik olarak güvenli bulduğum ürünlerden diyebilirim. Şimdi yavaş yavaş cilt bakımına girelim. Son günlerde Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuz. Şimdi öncelikle biraz böyle samimi konuşmak istiyorum sizlerle. Sofly'ın ürünlerine çok detaylı anlatmak istiyorum ama artık gerçekten insanların bazı tavırlarından yılmış durumdayım. Eğer ki uzun süredir beni takip ediyorsanız arkadaşım olduğu için bir ürünü övmeyeceğimi bilirsiniz ki arkadaş da kaybettim. <laughs> Bunu da tekrar söyleyeyim. Sektörden arkadaşım olan ama ürünün de beğenmediğim bir özelliğini anlattığım kişiler beni takipten çıkıyorlar. Bir daha görüşmüyorlar, selam vermiyorlar vesaire. Böyle bir duruşum olduğunu söylememe gerek yok. Kardeşimin ürünü olsa, içeriğinde bana uymayan bir şey varsa ben bunu söylerim. Aldığım terbiye gereği söylerim. Kişiliğim doğrultusunda ben böyle birisiyim yani. Sofly'ın sevdiğim ürünlerini, sevdiklerim de var, sevmediklerim de var. Mesela kaş jeli vardı, vaksı vardı bir ara biliyorsunuz. Hiç beğenmemiştim. Onu da anlatmışım. Benim kullanabileceğim bir ürün değil. Hangi marka çıkarsa onu zaten sevmezdim. Denediğim serumlar içinde ki denek grubundayım. Şurasını beğenmedim dediğim zaman zaten ürün değiştiriliyor. Tekrar bir kere daha bana geliyor. Yani sevilenin ürünlerini, Sofly markasının ürünlerini gönül rahatlığıyla anlatamıyorum. Ne zaman anlatsam para alıyorsun, arkadaşın vesaire. Birincisi zaten öyle bir şey yok. İşbirliği yok Sofly ile aramdan. Instagram'da anlatıyorum. Videonun altına da bir site bırakacağım. İçeriğine çok güvendiğiniz ürünler varsa içerik sorgulaması yaptırın, etkinlik sorgulaması yaptırın. Ben de orayı kullanıyorum. İçeriğine, ham maddesine çok güvendiğim markaların ürünlerine bir bakıyorum. Bir araştırma yapıyorum. Hatta ikisi birbirine benziyor mu diye, böyle muadil değil de benzer etki sağlıyor mu diye oradan da kıyaslama yapıyorum. Lütfen videonun altına açıklamasını yazıyorum. Oradan siz de kontrol edin. Bu konuda kendimi insanlara anlatmak, açıklamak zorunda olduğumu düşünmüyorum. Son kez bu konu hakkında konuşacağım. Hatta çok yakın bir zamanda bir arkadaşım beğenmediğim ürünlere 5'te 5 videolarına ekledim diye beni epey sözleriyle hırpalayıp arkadaşlığımızı sonlandırma kararı aldı. Saygı duyuyorum kendisine de. Bu benim yolumu değiştirebileceğim bir durum değil. Zaten böyle arkadaşlık da olmaz. Özetle arkadaşım olduğu için değil de ne kadar çalıştığını görüp bu işe ne kadar zaman, para, araştırma, yani bunlara yatırım yaptığını gördüğüm için ve iyi ürünler çıkardığı için zaten denediklerimi, sevdiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Bir işbirliği söz konusu değildir. Bir arkadaş kayırma söz konusu değildir. Arkadaş kayırsaydım anlattığım olaylar da başıma gelmezdi zaten. Her neyse, etkisini de gördüğüm ürünler arasında tabii ki bir pirinç özleri içeren tonik ya da tek başına bir glikolik asit içeren tonik leke tedavisinde tek başına işe yarayan ürünler arasında değildir. Leke tedavisinde hep söylediğim gibi kombine çalışmak, baskılamak, bloke etmek, açmak ve aynı zamanda korumak gerekiyor. Bunların hepsini yapan ürünlerle birlikte çalışmak gerekiyor. Fakat Rice Toner'e göre, I'm From markasının Rice Toner'ine göre onu da çok severim. Çok başarılı bir ürün. Onu alamıyorsanız, daha uygun fiyatlı, onun kadar etkili bir alternatif arıyorsanız buna bakabilirsiniz şeklinde söyleyebilirim. Birbirinin muadili değil, aynı işi yapan ürünler. Daha Süt kıvamında bir ürün. İsterseniz elinize dökebilirsiniz bir miktar şöyle süt kıvamında. İsterseniz ürün emmeyen, cildi çizmeyen pamuklar var ya, genelde Kore markaları yapıyor onları da. Onlarla uygularsanız daha sağlıklı olacaktır. Şöyle bir yapısı var. İsterseniz elinizle de zaten uygulayabiliyorsunuz. Koltuk altınıza, yüzünüze, göz çevrenize gelmemek şartıyla, ağız kenarına da çok yakın yerlere gelmemek şartıyla uygulayabilirsiniz. Her üründe olduğu gibi %1 oranında glikolik asit de içerse hangi cilt nasıl bir etki verir bunu bilemeyiz. Haftada bir akşam rutininize ekleyerek başlayabilirsiniz. Sabahta kullanılabilir, güneşten çok iyi koruyacaksanız, UV indeksi de düşükse sabahta tabii ki rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Ürüne yazık olmasın, elinize de mutlaka sürün. Elinizin üstü lekelenmesin. Leke probleminiz varsa arbutinle destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda traneksamik asitle destekleyebilirsiniz. %1 oranında glikolik asit içerdiği için çok hassas ciltlerde ilk başta yanma batma yapabiliyor. 2 hafta, haftada bir akşam kullandıktan sonra 2'ye çıkartabilirsiniz, 3'e çıkartabilirsiniz. Bence 3 yeterlidir. Sebile günlük kullanıma da uygun diyor alıştıktan sonra ama ben genelde ne olursa olsun aktiflerin çoğunu o kadar fazla kullanmıyorum. Koltuk altınıza her duştan sonra kullanabilirsiniz. İnanılmaz bir aydınlatma etkisi var. Bendeki etkisi bu yöndeydi. Düzenli kullanmak gerekiyor. Tabii ki koltuk altında biliyorsunuz çok faktör var. Kararma, onunla ilgili de video çekmiştim. Kullandığınız kumaştan, oradaki tüylerden kurtulma yöntemine kadar bir sürü tetikleyici var ve tabii ki sizin genetik faktörleriniz, ten renginiz de bu konuda çok çok önemli. Bu benim ay boyunca severek kullandığım ürünler arasında ve şu anda rutinimde hala kullanmaya devam ediyorum. Aşağıda linkini bıraktığım sitede hem Rice Toner'i hem de bunu yazarak araştırın lütfen. Çünkü ikisi de güvenilir ham madde, güvenilir içerik. İkisini de çok beğeniyorum. Bakın bakalım aynı mı çıkıyor. Şimdi gelelim bir ürüne daha. Alerjik dönemler olunca, mevsim geçişleri olunca ve tabii ki döngüler de işin içinde olunca sivilce problemi yaşadığım bir ayı geride bıraktık. Yeppda'nın sivilce üzerine uygulanabilen şöyle bir jeli var. Bu jel benim uzun süredir favorilerim arasında. Hem minik butonlar hem de sivilcelerin üstüne sürüyorum. Hızlı bir şekilde iyileşme evresine geçiyor. Bendeki etkileri bu yönde. Yine güvenilir bulduğum Kore markalarından bir tanesi. Benim için güvenli içerikler arasında. Eminim çok kişinin başına da geliyordur bu ara. Egzamanız varsa eğer egzama atakları geçirmeye başlıyorsunuz. Bir şeyler tetikliyor, yani havadan kaynaklı olabilir. Her zaman kullandığınız ürünler bile yapabiliyor. Benim de böyle bir dönemim vardı. Göz kapaklarımda egzamalarım var. Bu ara coşmuş durumdalar. Doktorun verdiği kremin yanı sıra Avène'in Cicalfate bariyer onarıcı. Her zaman kullanılmaz. İhtiyaç duydukça birkaç gün kullanılabilecek bir ürün. Bu da bitmek üzere. Cilt bariyerim çok ciddi hasar gördüyse 3-4 gün kullanacağım. Yine egzamalarımla ilgili problem olursa, ilaç tedavisi başlarsa 3-4 gün kullanacağım ürünlerden birisi. Ve gelelim parfüm favorime. Dior'un J'adore'un De Parfüm olan bu alkolsüz versiyonu benim en sevdiklerim arasında. Alerjimi tetiklemiyor, başımı ağrıtmıyor. Duştan çıkmışsınız gibi Tertemiz, mis gibi bir kokusu var. Kendime çok yakıştırıyorum ve bana göre kalıcı bir koku. Alerjimi de tetiklemediği için bu dönemlerde tercih ettiğim parfümüm de Dior'un J'adore'unun De Parfüm olan bu beyaz şişedeki versiyonu. Bana göre çok sade, çok hoş, yormayan, tertemiz koktuğunuz, kendinizi temiz hissettiğiniz güvenli bir parfüm. Bir tane makyaj fırçası var elimde. Sephora Collection'ın Pro serisi çıktı. Bu da 70 numara. O kadar güzel, başarılı bir fondöten fırçası ki bu. Hatta likit ürünleri, akışkan ürünleri en iyi şekilde bununla uyguluyorsunuz. Hiçbir şekilde fırça izi olmuyor fondötenlerde. Huda'nın yeni çıkardığı fondöteniyle çok iyi bir şekilde eşleşiyor. Akışkan yapılı bütün fondötenlerle, Shiseido'nun fondöteniyle çok iyi bir şekilde eşleşiyor. Ben Sephora Collection ürünleri indirime girdiğinde almıştım bunu. Zaman zaman indirime giriyor. 3 al 2 öde oluyor. %50, %25 indirim oluyor. O zaman alırsanız daha iyi olur. Bu arada fondöteni doğru uygulamakla ilgili büyük olasılık Instagram'a bir video çekeceğim. Fondötenlerinizi kesinlikle fırçanın üzerine değil de yüzünüze bırakıp her makyaj videosunda yapıyorum ya noktacık noktacık. Sonrasında tamponlayarak fırçayla uygulamak çok güzel, çok doğala yakın sonuçlar veriyor. Son zamanlarda kullandığım en iyi fondöten fırçası diyebilirim. Lykd markasının karamel dudak kalemini çok kişi de görüp duyuyordum. Sonunda bir yerlerde bulup ben de ele geçirebildim. Çok güzel bir dudak kontürü rengiymiş ve MAC'in Honey Love rujuyla bu ay o kadar çok kullandım ki 5'te 5 videolarında mutlaka görmüşsünüzdür. İkisi çok güzel eşleşen harika bir combo oldu. Bu tarz ikilileri seviyorsanız eğer tavsiye edebilirim. Bu kalem bayağı güzelmiş. Mor dudaklarınız varsa, bej dudaklar varsa, daha pembe dudaklar varsa herkes de ayrı duran pembe alt tonlu dumanlı kahvelerden diyebilirim. Tam tanımlama bu yönde olacak. Performansını da beğendim. Kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şu anda göz kapaklarımda da uygulanmış halini görüyorsunuz. Alix Avien'in ışıltılı yansımaları olan kahverengi, yine dumanlı bir kahve, gri alt tonlu bir kahve göz kalemi var. Kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Sabitlendikten sonra hiçbir şekilde yerinden oynamıyor, asla akmıyor, bulaşmıyor, çıkmıyor. Bunun tonu da çok güzel. Gri kahveleri seviyorsanız bir tane acı kahvesi var. Onu daha önceden videolarda anlatmıştım. Bunun rengi amber olması gerekiyor. Tam hatırlayamıyorum ama videonun altındaki açıklama kutucuğuna anlattığım sırayla ürünleri yazıyorum. Oradan görebilirsiniz. Çok güzel bir kahve. Kalıcılığı da şahane. Sürün. Sonrasında unutun. Bu da favorilerim arasında. Kiko'nun Glow Supreme koleksiyonu satışa çıktı. Ben daha önceden anlatmıştım Türkiye'ye gelmeden önce. Çok güzel muadiller barındırıyor. Chanel'ler görüyorum, Tom Ford'lar görüyorum, Dior'lar görüyorum, Tarte görüyorum sanki koleksiyonda diye. Çok güzel ürünler çıktı gerçekten içinde. Bir tane şöyle Tarte'ın Maracuja Juicy Lip'leri var ya, onlar gibi alttan çevirmeli, basmalı değil de çevirmeli. Kullanacağınız kadar çevirmeniz gerekiyor. Geri dönüşü yok bunların da. Ya da Charlotte Tilbury'nin balmı gibi. Kırılabilecek yapıda değil. Islak ıslak çok güzel bir görüntü veriyor ve kesinlikle sakızlaşmıyor, ağdalaşmıyor. 2 numara bendeki renkte. Koleksiyon ürünleri online'da çok sınırlı sayıda oluyor. Daha doğrusu ülkelere çok sınırlı sayıda geliyor. Fakat mağazalara bakmanızı tavsiye ederim. Eğer orada buluyorsanız, bu tarz ürünleri seviyorsanız, daha cam görüntülü, şu görüntüde bir dudak seviyorsanız performansı çok güzel olmuş. Elimde uygulanmış halinde görüyorsunuz. Koleksiyonda Stick highlighter'lar vardı. Stick aydınlatıcılar. Bunlardan iki renk vardı. Bir tanesi daha pembe tonlu, bir tanesi daha şampanya tonlu. Şuradaki yansımayı görüyor musunuz? Tam olarak Chanel'in stick aydınlatıcısının performansında olmuş. Onu da şuraya uygulayalım. Hemen yanında. Hatta Kiko'nun parlaklığı daha bile fazla. Doku, pigmentasyon, renk, duruş olarak aynı. Simli değil. Küçük küçük öyle simler yok. Fakat böyle güzel metalik yansımaları, ıslak yansımaları olan bir ürün. Yakından da göstereceğim. Sürümü çok kolay. İsterseniz direkt yüzünüze sürebilirsiniz. İsterseniz benim gibi parmaklarınıza bir miktar alıp tamponlayabilirsiniz. Kiko'nun app'inde 3 tane ürün alana %25 indirim vardı. Koleksiyon ürünlerini de kapsıyordu. Bunları bu şekilde satın almıştım ben. Fakat online'da ürünler kalmamış tabii ki. Bunların hızlı biteceği belliydi. Mağazalarda koleksiyon ürünleri daha fazla oluyor genelde. Oradan da alabilirsiniz. Kesinlikle nokta atışı bir ürün bu tarz aydınlatıcıları seviyorsanız. Ve bir tane makyaj yardımcısı göstereceğim. Son zamanlarda sürekli videolarımda görüyorsunuz, makyaj videolarında. Huda'nın şöyle ikili şekilde satılıyor. Pudra uygulama pof pofu var. Bugüne kadar kullandıklarım içinde en başarılı olanı, en güzel uygulayanı, alttaki ürünü kaldırmayanı ve gerçekten gözenekleri uyguladığınız ürünün performansına da bağlı tabii ki ama en sağlıklı uygulayan bu. Pudra uyguladığınızda fondöten böyle benek benek durmuyor. Kaç defa yıkadım bilmiyorum. Bununla zaten daha küçük bölgelere uygulama yapıyorsunuz. Bununla büyük bölgelere uygulama yapıyorsunuz. En sağlıklı transparan pudra uyguladığım ürünlerden birisi oldu. Yeri gelmişken Benefit'in yeni Professional serisinin pudrası çıktı. Çok yağlı bir cildiniz varsa, o yağlanmayı bir türlü durduramıyorsanız, gözenekleriniz ürünleri uyguladıktan sonra çok belirgin oluyorsa derdinizin dermanı olabilir. Sadece birazcık sarı tonlu bir pudra, beyaz değil, sarı tonlu. Dolayısıyla çok açık renkliyseniz sizlerde uyum problemi olabilir. Bugün zaten yüzümde var. Ekstra parlak durmuyor gördüğünüz gibi. Her gün tenim daha parlar. Bakın ne kadar matlaştırıyor. Anında gözenek görünümünü ortadan kaldırıyor. Bunun performansını başka bir videoda göstereceğim. Şu an zaten makyaja başlamadan ben bu ürünü uygulamıştım. Aşırı yağlı bir cildiniz varsa, çok parlama probleminiz varsa, parlak cilt sevmiyorsanız, gözenekleriniz de belirginse eğer tercih edebilirsiniz. Hatta Power Powder diye geçiyor. Gerçekten performansını beğendim. Çok güzel. Beyaz tenliler mutlaka mağazalarda bir baksınlar. Onları mutlu eder mi etmez mi deneyerek görmeleri lazım. Gelelim Charlotte Tilbury markasının toz allıklarından Sex on Fire olana. Çok farklı bir rengi var. Bunu herkes sevmeyebilir. Göreceli tamamen çok değişik duruyor. Ama yanaklarınızda kesinlikle böyle beyaz, tuhaf bir renk olmuyor. Sadece melazmalıları çok mutlu edebilir. Onu biliyorum, onu söyleyebilirim. Çünkü buradaki renk hafif pembelik de veriyor ama melazmayla da bütünleşiyor. Hiç yanaklarınıza leke varmış gibi durmuyor. Zaten bu pudraların biliyorsunuz blurlama özelliği var. En sık kullandığım renkler arasında oldu. Şu anda yanaklarımda uygulanmış halini görüyorsunuz. Daha keskin, kontür rengi duran renklerden bir tanesi.
Deneyerek almanızda yarar var. Sizin cilt tipinize, cilt renginize uygun mu orada görmüş olursunuz. Bu da benim ay boyunca en sık kullandıklarım arasında. Masama bakıyorum hiç ürün kaldı mı diye. Hiç ürün kalmadı. Son zamanlarda severek kullandığım ürünler bunlardı. Hala da kullanmaya devam ediyorum. Merak ettikleriniz varsa, detaylı görmek istedikleriniz varsa ya da siz sevmiyorsanız, sizde farklı etkileri varsa lütfen videonun altına yazın. Hepimiz için rehber olsun bu videolar. Her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan, TikTok'tan takip ederseniz farklı içeriklerim oralarda da oluyor. Onları da kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.